Selam arkadaşlar, Pungalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Kerem.
Ben Alpay. Bugün sizlerle S F nine'dan Tear Drop şarkısını dinleyeceğiz. Ee, bu grubu cidden çok iyi bilmiyoruz. Bakalım ne vaat ediyor, ne vaat edecek. O zaman başlayalım.
Let's go.
Hmm. Heykeller meykeller.
Güzel başladı. Klip iyi.
İyi başladı.
Öyle bir vibe aldım.
dört, altı kaç? dokuz kişiler mi? Adı üstünde falan. Oğlum bir şey diyeyim mi? Çekim çok iyi.
Hı hı. Kamera oynamış ya. Oy. İlginç.
Farklı bir boyuta geçti sanki.
Ne yorum yapamıyorum. Hiç böyle bir şey duymadım. <laughs> Önceden böyle bir tanıdık gelmedi anladın mı?
Ben de.
Büyüleyici bir grup ya.
Bu çocuğu tuttum şu an. İyi bayağı.
Abi geçişe bak.
A- az eee, çevre var ama iyi kullanılmış.
Burası çok değişik ya. Yani hiçbir yerde
Oli.
Oo, rap çok iyi geliyor arkadan.
Hmm. Güzel. Ben beğendim.
Bayağı iyi.
Yani orijinal geldi, orijinal gitti yani bayağı böyle.
Şey, konsept, konsept çok iyi.
Çok patlatmadı ama.
Yani biraz daha narin böyle.
Mini albümmüş bir de.
Hmm.
Konsept çok iyi.
Hmm.
Kimler çok iyi.
Hadi ya.
Bayağı beğendim. Zaten benim bildiğim kadarıyla oyuncu değiller mi?
Güzel güzel.
Birkaç kişi aralarından.
Bilmiyorum.
Abi bir fikrim yok.
Öyle biliyorum.
Hiçbir bilgim yok S F dokuz ile alakalı.
Hı. Öyle aklımda kalmış.
Güzel, güzeldi.
Aynen.
Bayağı beğendim.
E sırada ne var? Evet, e, S F dokuzdan sonra sıradaki iki P M grubundan Must şarkısı.
Bas.
iki P M'le alakalı çok bir şey bilmiyorum ama tek bildiğim burada ok taecyon diye bir çocuğun olması. Oyuncu dizilerde görmüştüm. O kadar. Ya grubu olduğunu biliyordum ama şarkıların hiçbirini açmadım. İyi denk geldi. İzleyelim.
Haydi bakalım.
Let's go.
Hmm.
Wow.
Romantizm mi var?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Aynen kanka, romantizm var. <laughs>
Şu an.
Hmm.
Altı kişiler. Aa, oyuncu olan bu değil mi?
Taecyon işte kanka.
그냥 스쳐 지나갔을 뿐인데 왜 이래 현실 때문일까 그 끝이 반응
Uf, vokale bak.
İyi grup.
Aşırı karizmatikler şu an.
Bir tane mi
Bayağı karizmatikler.
çirkin çocuk yok abi, hepsi yakışıklı.
<laughs>
Çektirmişler saçları bir de.
난 지금 해야 해야 해야만 해. 아무 말이나 어떤 이유가 돼야 돼야 되어야만 해.
Abi grubu çok sevdim.
더 볼 수 있게 너를 조금 더 알 수 있게 부디 우리가 될 수 있게 꼭 해야 해야 해야만 돼.
네 눈앞에서 난 몸둘 바를 정신 못 차려 널 본 내 맘은 Coffee, shopping, driving, L P, cooking, wine
İşte rap.
<laughs>
괜찮아.
향수 때문일까 끝이 반응하
Aman tanrım.
Abi bunların vokalleri ne böyle lan?
싶었나 손끝이 그대 저기요 잠깐 시간 돼요. 내게 일 분만 빌려줄래요? 맘이 자꾸만 가요. 이제 나 어떡하나요? 사랑이 있다면 이런 게 아닐까 생각해. 시간이 된다면 오늘 밤 어떨까? 난 지금 해야 해야 해야만 해.
Abi çok ikonik bir şey var ya.
아무 말이나 어떤 이유가 해야 돼야
Kolları sığıyor.
Hı hı.
되어야만 해.
Şu harekete bayıldım.
어떻게 이 기분을
Tabii şöyle şöyle olması lazım.
내가 느끼는 걸 그녀도 한 번쯤 느껴봤으면 해. 그냥 걷는데 빛이 나는 널 모른 척 비켜가면 안 될 것만 같아서.
Maşallah.
난 지금 해야 해야 해야만 해.
Tam denk getirmedi. Ay sesi çok güzel.
돼야 돼야 돼야만 해.
Tonu çok güzel.
지금 해야 해야 해야만 해. 아무 말이나 어떤 이유가 돼야 돼야 되어야만 해. 되어야만 해. 잠깐 더 볼 수 있게 너를 조금 더 알 수 있게 부디 우리가 될 수 있게 꼭 해야 해야 해야만 돼.
Bu adamın
Hepsi bir rüya mıydı?
Ya hadi ya. <laughs> Ya saçmalama.
Canım.
Abi o kadar inandık. Allah'ım.
Evet, bayağı iyiydi.
Üzücü.
Grubu tuttum ya.
Yani Taecyeon'un rap yaptığını anladım da sanki biri daha mı vardı rapçi arkada?
Çok güzeldi. Bilmem.
Vallahi dikkat etmedim o kadar ya. Ben daldım videoya gittim.
Değil mi? Vokaller zaten aldı götürdü bizi.
<laughs> Vokalleri bayağı iyi ya.
Şey bir de e, kullandıkları, klipte kullandıkları efektler falan çok iyi. Yani atlama
Hmm, evet böyle
Aynen öyle.
olsun.
yanından geçerken şöyle bir ağır duruyor falan.
Tamam.
<laughs>
Gözü takı yani izliyor yani izleyince, başlayınca. Evet. Ben bayağı beğendim.
O zaman arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Evet.
Sonraki videolara görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.